Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Dünyanın en iyi futbolcularından Cristiano Ronaldo evlat acısı yaşadı. Portekizli star ve sevgilisi Georgina Rodriguez yaptıkları ortak açıklamayla acı haberi duyurdu. Sosyal medya hesabından yapılan açıklamada şunlar söylendi. Oğlumuzu maalesef kaybettik. Çok üzüntülüyüz. Bir anne ve babanın yaşayabileceği en büyük acı. Kızımızın doğumu bize bir nebze olsun yaşama gücü veriyor ifadeleri yer aldı. Cristiano Ronaldo ve Georgina Rodriguez çifti yeni doğan ikizlerinden birinin vefat ettiğini açıkladı. Erkek evladını kaybettiğini açıklayan Ronaldo'nun acısı herkesi derinden etkiledi. Ronaldo'nun Instagram'dan yaptığı açıklamada şu ifadeleri yer aldı. Oğlumuzu maalesef kaybettik. Çok üzüntülüyüz. Bir anne ve bir babanın yaşayabileceği en büyük acı. Kızımızın doğumu bize bir nebze olsun şu an yaşama gücü veriyor. Bebeğimiz seni daima seveceğiz ifadeleri yer aldı. Cristiano Ronaldo'nun ikiz bebek beklediğini ilan ettiği fotoğraf Instagram tarihindeki en yüksek beğeni sayısına ulaşmıştı. Ronaldo'nun o paylaşımı otuz milyon beğeni almıştı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.